Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere lila rengi yazmaya yapmış olduğumuz güzel bir modelin yapımını bir bölümünde de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu modeli havlu kenarlarında, örtü kenarlarında, yazma kenarlarında birçok yerde kullanabilirsiniz. Çok gösterişli bir model. Bunlar için evde bulunan iplerimizden, normal oya sıralarından kullanıyoruz. İsterseniz bunlara suni ipekle de yapabilirsiniz. İlk sırasını zürafamızı yaparak hazırlıyoruz arkadaşlar. Bakın bunun gibi örtümüzün kenarlarını kıvırarak hazırladık. Bunu yine bir arkadaşımın yapmış olduğu model. Ben de sizlere göstermek için küçük bir bölümünde de paylaşmak istedim arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırasını giderken arada on beş zürafamızı yapıyoruz. Bakın bu aradaki zürafalarımız on beş zürafamızı yaptıktan sonra buradaki modeli devam ediyoruz. Aynı olduğu için ben e, burada tekrar zürafamızın üzerinde yaparak devam edelim. Bakın yapmış olduğumuz modeli iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on beş zürafadan sonra ikinci sırada on iki, e, on iki kere de bu modelimizi uyguluyoruz. Birlikte yapımına başlayalım inşallah. Bakın zürafamıza sabitledik ipimizi. Burada arkadaşlarım e, zürafamızı sabitledikten sonra bir yanındaki zürafaya batıyoruz. Ve yapmış olduğumuz zürafanın içerisine geri dönüyoruz. üç kirpik yapıyoruz burada. Bakın bir, iki ve üç kirpiğimizi yapıyoruz. Üçünü birlikte alıp iğnemize ipimize birlikte burada üçünü içinden geçirerek bu şekilde iğne oyamızı devam ediyoruz ve tepesine küçük bir kirpik yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafamızın içerisine ipimizin boyunu ayarlayarak iniyoruz arkadaşlar. Tekrar bir yanına zürafamızı yapıyoruz. Yapmış olduğumuz zürafanın içerisine geri dönerek Aynı şekilde arkadaşlar üç tane kirpik yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde üç kirpiğimizi iğnemize takarak topluyoruz. Tepesine bir küçük kirpik yaparak tekrar bir yanındaki zürafamıza iniyoruz. Aynı olduğu için arkadaşlar hemen kısa bir bölümünde sizlerle paylaştım. Burada arasındaki yapmış olduğumuz çiçeğin modelini yaparak devam edelim inşallah. Çiçeğimizin yaprağını hazırlayacağız. Bakın çiçeğimizi çalışırken burada bu şekilde yaprağımızı çiçek yaparken tekrar bu tarafa doğru katlayarak üzerindeki çiçeği çalışıyoruz. on beş zürafa bırakmıştık arasında. Ben iki tarafta kesme e, düğüm olmasın diye bu şekilde ipimi biraz uzun bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci zürafama ipimden biraz uzunluk bırakarak sabitliyorum. Sizler isterseniz sadece e, kısa bırakıp da yapabilirsiniz. Burada da beş, altı, yedi, yedinci zürafayı da burada batıyoruz. Bir köprü oluşturuyoruz arkadaşlar. Biraz bolluk bırakıyoruz. Bakın bu aradaki ipi de buradan geçirdim. İpimi sabitledim. Bu şekilde yaparsanız temiz bir e, görüntü olacaktır. Aradan geçtiği için de burada çıkma yapmayacaktır arkadaşlar. Hemen ilk buradaki zürafamızın dibine doğru ipimi uzatıp ilk yaprağımızı yapıyoruz. İğne oyalarında e, iplerimizi esneterek yaparsak daha muntazam olacaktır. Bir de düğümlerimizi sıkı çekelim. Bir tane kirpik yapıyoruz.
Tepesine batıyoruz. Aşağıya inerken aynı köprü oluşturduğumuz yere inerken bolluk bırakıyoruz. Her inişte biraz daha uzun bıraktığımızda yaprağımızda bu şekilde ayarlamış oluyoruz arkadaşlar boyunu. Daha küçük yaprak isterseniz bunların boyunu biraz daha eksik yapabilirsiniz. bir, iki, üç ve dördüncü de aşağıya iniyoruz. Farklı modellerde de yine bu yaprakların arasında tekrar biraz daha uzatarak aynı şekilde bu taraftan da bir yaprak yaptığınızda ortasına farklı modellerde çalışabilirsiniz. Bu modelimizde üç yaprağımızdan oluşuyor. Kirpiğimizi yaptık. Boylarını ayarlayarak bu şekilde aşağıya iniyoruz. Aynı uzatmış olduğumuz ipe geri dönüyoruz arkadaşlar. Yanına bir yapta, yaprak da aynı şekilde yapalım. Bu yaprağı da ben tamamlayayım. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. Üçüncü yaprağımızı da yaparak burada ipimizi sabitliyoruz. Düğümlerimizi sıkıca çektikten sonra isterseniz çakmakla yakabilirsiniz. Çok sıkı düğüm yaptıysak da açılmaz. Yine bunu da göstermiş olayım. Bu yaprağımızı kendimize doğru bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Üzerine çiçeğimizi çalışalım.
Mor olan ipimizi alıyoruz. Yaprak yapmış olduğumuz yerlere bu şekilde arkadaşlarım, biraz uzun bırakıyorum ben ipimi. Tekrar köprümüzü bu getirmek için arada. Arada zürafamızı bırakıp bir sonrakine ipimi sabitledim ve tekrar baştaki yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine ipimi sabitliyorum. Burada içerisinde on dört tane e, kirpik olarak çalışalım. iki, üç. Burada on dört tane kirpiğimizi yaptık. Ben çevirerek yapıyorum. Sizler isterseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Her bir kirpiğin üzerine batarak devam ediyoruz. Ben her birinin tepesine batarak devam edeyim. Bir sonraki sırada tekrar gösterelim arkadaşlar. Her birinin, evet arkadaşlar, bazen kameralarımızda bu şekilde e, çarpmalarımız olabiliyor. Her birinin tepesine batarak geldik ve tekrar çeviriyorum. Aynı olan yerlerde sizlerin değerli vakitlerini almamak için arkadaşlarım biraz daha ilerleterek gösteriyorum. Tekrar dönüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım ve tekrar bir sırada geri dönerek burada zürafalarımızın üzerine gözlemelerimizi yaparak devam edelim.
Bu şekilde bir sıra daha yapalım arkadaşlar. Geri döndük ve her gözlemenin içine batarak zürafalarımızı yapalım. Baştaki zürafamızın içerisine batıyoruz. Tekrar bir yanındaki zürafaya batarak gözleme oluşturduk ve aynı zürafaya geri dönüyoruz. Burada içerisine bir, iki, üç tane kirpik yapıyoruz. İsterseniz bunları biraz daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Üçünü birlikte toplayarak düğümümüzü oluşturduk ve tepesine küçük bir kirpik yapıyoruz. Aralarda yapmış olduğumuz modelimizi burada uyguluyoruz arkadaşlar. Hemen bir yanındaki zürafayı ipimizi bolluk bırakarak uzatalım. Yanındaki zürafamıza batıyoruz. Yapmış olduğumuz gözlemenin içerisine geri dönüyoruz arkadaşlar.
Modelimiz bu şekilde devam edecek. Her birini yaptıktan sonra bir yanındaki zürafaya batarak tekrar onun yanındakine batıyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz modeli uyguluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tamamlıyoruz. Ben burada ilk zürafa yaptığımız, döndüğümüz zürafanın içerisine yapacaktım. Hemen yanındakine yapmışım. Sizler eğer yedili yapmak isterseniz ilk dönüşteki buradaki zürafaya batarsanız buradaki sayılarınız yedi olur. Altılı olarak da yine yapılabilir. Daha küçük yapacaksanız hemen burada yapmış olduğumuz kirpiğin üzerine bir sıra geçip üzerine bu modeli uygulayarak daha küçük modelini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört sizin zürafanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Hemen denk gelen yerine ipimi sabitliyorum. Burada içindeki küçük bir e, kirpik şeklinde arkadaşlar buraya modelimizi çalışacağız. Daha büyük bırakabilirsiniz, daha küçük bırakabilirsiniz buradaki ortadaki modelleri. İplerin numarasında olanları paylaşıyorum. Olmayanları da arkadaşlar sadece renklerini gösteriyorum. Bakın bu Leylak markasının lila rengi iki yüz on numara. Yine yeşil ipimizde. Normal bunlar e, kullanmış olduğumuz o iplerinden. İsterseniz son ipekler de çok güzel oluyor ve bunlarla hangisini tercih ederseniz arkadaşlar yapabilirsiniz.
Yeşil olan ipimizde. Bu yeşil çok yakışıyor arkadaşlar. Birçok modelde kullanabilirsiniz. dört yüz otuz dört numarası. Yapmış olduğumuz çiçeğin bakın bu yaprağı bu tarafa doğru, hatta ütüledikten sonra yaparsanız daha da güzel olacaktır. Ortasına küçük bir e, kirpik çalışmasıyla veya farklı tohum işte yapabilirsiniz. Lila rengi olan açık renkteki ipimizden kullanıyoruz. Bunlar sizlerin tercihine kalmış arkadaşlar. Bakın ortada boş bıraktığımız zürafamız vardı. Ona üçlü, dörtlü kaç tane yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış olduk. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu modellerimizden uygularsınız. Kanalımıza eğer abone değilseniz abone olarak beğeniyorsanız videolarımızdan beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirseniz çok memnun olurum. Sizlerin yapmış olduğu yorumlar bizim için çok kıymetli ve değerli arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Bizleri El Emeklerim on altı Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Pinterest sayfamızdan ve Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlık ve mutlu kalınız inşallah.